Kurban bu serseri.
Sana karar tutamıyorum zaman.
Canlı yayın başlattım.
E, hiç kimse yok.
İmran hoş geldin. Miraç buraya gelince kuduruyor.
Miraç bak.
Anne anne anne. Bu kalp seni çoktan unuttu. Aleykümselam. Zehra hoş geldin. Adile hoş geldin. Selamünaleyküm. Hasan burada.
Vallahi uykusu geliyor.
Hasan balık tutuyor canlar. Canlar canlar. Biz de sahildeyiz.
<laughs>
Arzu da kafayı yiyor şu an. Burası Alsancak.
Ağlıyor, ne yapayım? Gülsüm bunun uykusu geliyor, sallayalım.
Kızım o uyudu ya. Daha yeni uyandı o. Sen ona götür bir çimlerde beş dakika çimlerde oynasın o.
Nasıl seviniyor? Şerefsiz, sen ne istiyorsun?
Miraç iyi. Arzu düşer Arzu.
Gülsüm ben çocuk. <laughs>
Ee, aynen teşekkür ederim. Eğleniriz ya Semra. Aynen herkes beni bekliyor. <laughs> Bakın şimdi Hasan. Aleykümselam bana selam olsun.
Uy, ne oldu buraya, ne oldu?
Karar ver tutamıyorum zaman. Pınar'cığım hoş geldin. Kız Arzu.
Gülsüm <laughs> sıkmış ya.
Yarın vlog var mı ben de bilmiyorum. <clears throat> Ne? Bakın arkadaşlar. Bunlar hepsi yeminli bisikletçi.
Yarın ya aslında vlog çekiyorum ama Ali İmran. Ali İmran. Allah bağışlasın. Selamünaleyküm. Bakü'den selamlar. Teşekkür ederim. Zehra sağ ol. Kim aldı? Aha, adam aldı değil mi? Sen de tuttun bence.
Ne? Ne?
<laughs> Teşekkür ederim. Battalar doğdu. Sağ ol canım.
Kim yaptı onu?
Sizin için bir açayım dedim beş dakika. Zehra sağ ol. Takıldın mı aşkım? O ne? E, takılmamış aşkım. Aa. Do Do doğru söylüyor. Senin iğnen gitmiş mi? Aşkım bana beni tutacağım. Ay! Hasan beni mi tutacağım balık gibi?
Gülsün.
Benden olsa olsa bir balina balığı olur. Çocuğu öyle yerden kaldır. Ses var ya. Aleminko.
Gülsün nereden yapıyorsun şeyi?
YouTube. YouTube. Miraç'a yemek yediriyorum böyle yapıyor. Salla salla beni salla. Kız bu ne? Ee, buraya niye iki tane iğne koymuşum? Ha, birmiş. Aleykümselam Roblox sevdalısı. Kız Arzu o ayakkabıyı atar ha manyak.
Nerede?
Arzu cipsleri de yiyorum gözümün önünden kaçmadı değil. Ay gitti vallahi ayakkabı. Kız al o ayakkabıyı.
O beş yüz lira ayakkabı.
O Nike ya.
Miraç, Nike.
Yo, bu doğduğundan beri reş.
Sarışın değil değil mi? O sarışın niye ki?
Batı Trakya.
Karayım ben.
Hem, selam verdirmeyi unuttun ya. Aleyküm selam canım. <laughs> Sevemem yeniden. Reş. Ay barış. <clears throat> Beni salla salla.
Arzu güzelsin, beğendim seni ama sarışın değil. No. No, sarışın yok.
Sarışının, Esmer'in sarışının adı <laughs>
Ezmenin tadı var. Zeynep Boztürk gelmiş şuraya.
Yalan.
Valla.
Aşkım cips yiyeceksin. Hasan öyle bir hararetli ki. Aşkım bir selam ver.
Gülsün sana yenge diyem ki.
<laughs> Hasan öyle bir... Yok canım, burası çok güzel. Gülsüm yenge kim kız? Ne ya? Şey mi bu acaba? Yağmur mu? Aşkım. Ulan sen beni tuttun bak. Sen zaten bir kere beni tutmuşsun. Bırakmıyorsun zaten beni. Bırak diyorum. altı sene oldu. Annen ayrılmadı. <laughs> Aa, Medine'ymiş.
Medine o ne biçim isim?
Aa, Berkay erkekmiş lan.
Ha?
Bunlar kim? Roblox selam kardına. Ben o Berkay'ı birisi zannediyordum. Bir tane Arzu cipsi ver. on bir lira verdim ona. Ver öyle gizli gizli hemen.
Ah. Bunlar senle değil birbirleriyle konuşuyor. <laughs> Medine.
İyiyiz Medine. Sen hangi Medine'sin?
Kız bu Sunan'ın kızı Medine.
Bence de.
Çünkü bizim Medine öyle şeyler ya <laughs> öyle isim isim bilmez.
Aynen.
<laughs> Bizim Medine saftirik. Bir de o çıkıyormuş.
Oymuş. Suna ablanın kızı. Kız var ya, bugün hep sizi konuştuk.
Siz de geldiğimiz yere geldim. Miraç gelmeyecek. Ah.
Annene çok selam söyle. Evet, Arabistan'daki Medine.
Kız Reşit sen uyanık mısın diyorum. Ne?
Bana bir kola versene.
O kime diyor?
Miraç bir şey çıkartıyor.
Gülsün Miracı tut.
Oha, Miraç'ın yüzü gözü elleme beni. Arzu, Miraç'ın yüzünü sil bir dakika arkadaşlar. Tuttun.
Bu tut.
Hasan öyle bir heyecanlı çekiyor ki diyorum ki son yakaladı. Sildin mi Mirac'ı? Bu bizim mi bardak? Arzu.
Heh.
Adam yine yakaladı Gülsün.
Sen git abinin olduğu yere. Kur'an çarpsın.
Dur ablacığım dur.
Oğlum sizde bir musibet var. Valla. Tut, elinize attığınız şey kuruyor.
Yine.
Arzu kola mı içeceksin?
Evet.
Üç bardak içtin.
Gülsün ya atma.
Bakalım. <laughs> Hasan. <laughs>
Gülsün üstüme verme çık.
Ha aynen. Aşkım sen buradan git oraya. Git adamın olduğu yere.
Yine konmuş.
O kim diyor diyor selam?
Bura ne yapıyor lan ben?
Herhalde o da benim gibi ilk defa değil. <laughs>
Aa, aynen dördüncü bardağı içiyor. Ben öyle sayılı veriyorum.
Bu iki yalan söylüyor. E Gülsün ben onu sana
Ay Miraç.
Selam. Söyledim.
Bence de Zeynep gelmiş.
Zeynep kim? Gel ben sen çıkalım bakalım.
Yo.
Bu aşk bu. Allah.
Var ya.
Ne? Hı.
Ama.
Hayır ya.
Lat kalbim yürüyor önümde büyük harbe.
Darbe üstüne darbe. Allah. Kız bunun ayakları basmıyor yere.
Darbe üstüne darbe. Islanmıyor. Bence Zeynep Bastık gelmiş.
Hoş geldin.
Oy şaka Miraç. Miraç.
Tamam, görüşürüz.
Kime diyor?
<clears throat>
<laughs> Boş yapmayın.
Demet sen burada mısın? Zehra, Timur. Timur. Teşekkür ederim. Canlar, benim şarjım çok az.
Ne zaman doldu?
Görüşürüz. Sağ olsun, bitiriyorsunuz. Ben bir Miraç'a bakayım.
Bana mı kola doldun kendine mi?
Aşkım içmişim, özür dilerim. Dikkatim dağıldı. Al bak biraz cips, Arzu hepsini bitirdi.
Hangi cipsten?
Şu.
Peynirli.
Çok güzel. Al.
Birazdan koy buraya.
Birazdan çikolata çıkar.
Tamam ben yemem. <laughs>
Sana şey aldım ya.
Canga. Nereden biliyorsun benim canga sevdiğimi? Dur Miraç. Miraç niye öyle yırtıyor kendini?
Miraç bugün kendini Allah'tan etti.
Miraç. Miraç senin bu çorapların olayım Miraç. Senin babet çorapların olayım. Senin babet çorapların olayım ben. <laughs> Gülsün sanki araba girmiş bataklığa.
<laughs> Bataklıktan. Arzu sen de defileye mi çıktın?
Sen kapat.
<laughs> Arkadaşlar ben kapatayım mı?
Gülsün kapat şey. Kapat, ben de Miraç'ın videosunu çek.
Aleykümselam canım. Ben öyle bir size bir göz korkusu vereyim dedim. <laughs> Arzu. Size bir size bir gözdağı vereyim dedim.
Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar son videomu izler misiniz zahmet olmasa beş dakika ölmüşlerinizin hayrına? Sizleri seviyorum.
Dur Gülsün ben bir haber şey yapayım. Baş ağrısı nedeniyle gittiği bir hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. <laughs> İrlandalı doktorları şaştı.
Gozal'a selam söylüyorum canım.
Dur Gülsün.
Arzu sen çok yaklaşıyorsun.
Düşmez be.
Bir yere bir yol gelen oluyor.
Boynuna koynuna sarılayım.
Gitti mi yine?
Sen yeter ki sev kulun ola. Ya Miraç.
Arkadaşlar aleykümselam, ben gidiyorum. Ee, kusura bakmayın. Rica ederim Gozal'cığım. Seni seviyorum. Allah'a emanet ol. Hoşça kalın. Miraç durmuyor. İyi akşamlar. Anneciğim Arzu çocuğu yere vuracak.